Herkese merhaba arkadaşlar. Aylar sonra yeniden beraberiz. Birçok oyun denedim. Kanalımızın ismini değiştirdim. Fakat hani anladım ki Otobüs Simulator Ultimate'den başka ben oyun oynayamıyorum. Hani şöyle oyun oynayamıyorum. İyi kötü anlamında değil. Hani bu oyunu artık sevmişim. Bu oyunla beraber büyümüşüz. Sonuçta bu oyuna devam etmemiz daha doğru olur. Bayağı arkadaşlarımız soruyordu. Abi neredesin, artık gel. Otobüs Simulator Ultimate çek. Ve başladık. Uzun zamandır benim yokluğumda maalesef güncelleme gelmedi. Yani bir nevi bu yüzden bıraktım zaten de. Hani güncelleme gelmemesi yüzünden. Ayda bir, iki haftada bir güncelleme gelmesine biz alışmıştık.
Düz devam edin.
Lakin neredeyse bir 5-6 ay oldu değil mi? Hani ben tam olarak hatırlamıyorum. Lakin Zuuks Game'in artık bir güncelleme getirmesi lazım. Instagram'da falan aktif oyunları geliştirdiklerini düşünüyorum açıkçası. Adamlar oyunu biraz güncelleyip hani geliştirip oturmuyorlardır. Hani onlar da bir şeyler düşünüyordur. Umarım yakın tarihlerde güzel otobüslerle, farklı yol biçimleriyle, işte trafiğin yoğunluğu, şehirlerin düzeni, farklı şehirler umarım gelecektir. Lakin bu biraz zaman alacak. Yani bilmiyorum, daha erken bir zamanda gelebilir. Hani bir 3-4 gün içerisinde umarım. Hani nedense bakın diğer videolarıma bakarsanız ben her videoya başladığım zaman hani uzun zaman sonra mutlaka ondan sonraki gün güncelleme geliyor. Hani bu günden sonra da güncelleme gelirse artık şaşırmayacağım. Hani diğer videolarıma bakabilirsiniz. Hep öyle oluyor nedense. Bilmiyorum. Lakin hani çok da keyif alıyorum öyle bir şey olduğunda. Umarım bu video işe yarar ve yarın pazartesi günü güncellememiz gelir. 1.5.1 güncellemesi. Ne geleceğine dair pek bir ipucu yok.
Sola dönün.
Biliyorsunuz ki Zuuks Game asla böyle bir şey yapmıyor. Güncelleme sürprizlerle dolu. Otobüs gelir mi? Umarım. Lakin bu yolların artık bir değiştirilmesi lazım. Hani daha farklı yapılması lazım. İnsanlar artık sıkıldı. Hani 6-7 aydır aynı yollarda gidip geliyoruz. Her şehir arasında demiyorum bakın. Hani iki tane değişiklik yapın. Mesela bu yolları kaldırın. İkisini iki tane farklı yol biçimi getirin ki insanlar oyundan daha keyif alsın.
Aylar sonra yeniden başladığımız için hani izlememiz biraz düşebilir. Bunun da sizi hani beğenirseniz videolarımı destek olmuş olursunuz. Yorumlarınızı bekliyorum. Evet, uzun zamandır maalesef yoktum.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Zuuks Game'in de buna çok büyük katkısı var. Güncelleme gelmeyen bir oyuna sürekli video çekip durmak da hani çok saçma olur.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Yani aynı videoyu sizlere neden izleteyim ki? Yani bu da farklı bir şey bence. Farklı şeyler denedim. İşte Zuuks Game'le devam edeceğiz. Arada seçim oyunu falan oynarız. Lakin seçim oyununda da biraz bokunu çıkartmışlar açıkçası. Neden? Çünkü hani her şeyde bir reklam veriyorlar. Hani Zuuks Game'de istediğin zaman reklam izliyorsun. Hani para kazanmak için oyunun başlangıcında. Ama maalesef işte seçim oyunu öyle değil. İşte gerçek hayat modumuz devreye girecek. Yavaş yavaş skinleri yapmaya başlayacağız. Ekiple multi'de artık oynamaya oynamaya unutmuşum.
Sağdan çık.
Multi'de konvoy yapacağız. İsteyenler gelebilir. Instagram adresimiz aşağıda mevcut.
Sağa dönün.
Oradan bize katılabilirler. İşte duyuruları hikayemde paylaşıyorum. Ayrıca hani bir grubumuz var. O gruptan da duyuruyorum. Sizler de gelirseniz çok çok mutlu olurum. İşte bizim çekilişe katılan, kazanan arkadaşlarımız vardı. Onlara da hediyelerini böyle bir iki hafta içerisinde mutlaka vereceğim. Ben de alacağım kendime. Bir 5-6 kişi konvoy yapacağız. Yani 5-6 kişiden başlayacağız. Sizler de gelmek isterseniz yorum yazın, mesaj atın, Instagram'dan takip edin. Sizlerin mesajlarını da göreyim. Sizler de gelebilirsiniz tabii ki de. Evet, Sivas'a geldik. Bu hangi araç diye sorarsanız zaten büyük ihtimalle biliyorsunuzdur. Travego X. Cidden kaliteli, güzel bir araçmış.
Varış noktasına ulaştınız.
Hani hız bakımından, işte konfor bakımından cidden güzel araç. Şimdi ben seni şöyle bir sollayayım mı, sağlayayım mı, bir şeyler yapayım. Ama ben seni geçeyim.
Bu arada Instagram'a bana videolar atabilirsiniz. Ben de sizleri etiketleyerek o videoları atmayı düşünüyorum açıkçası.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır, esenlikler dileriz.
Like atmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Yorumlarınız benim için çok çok önemli. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.